Edebi Fikir sunar. Hikâyeye Kulak Ver. İki Ekmek Aldım, Eve Gidiyordum. Yazan Muhammet Emin Oyar. Bakkaldan iki ekmek aldım. Eve doğru giderken pantolonu yamalı, üzerindeki kazağı da eski ve lekeli olan 20 yaşlarında bir genç, kafasını öne eğmiş, ayaklarını yere sürte sürte üzerime doğru geliyordu. Onun madde bağımlısı olduğunu ve benden para isteyeceğini sandım. Ekmeklerimden bir tanesini istese ona verirdim ama ekmekten artıp cebimde şıngırdayan 3 lirayı istese onunla boğuşmaya hazırdım. Beklediğim gibi olmadı. Beni hiç görmemiş gibi yanımdan öylece geçti ve gitti. O ara elimi cebime götürdüm. Parmak uçlarımdaki sinirlerle algıladığım madeni paraların soğukluğu, beynime gönderdiği sinyallerle merhamet duygumu uyandırmıştı. Soğuk bir uyanışla titredim ve gerçekten ihtiyacı olacağını sandığım için ekmekten artan 3 lirayı ona vermem gerektiğini düşündüm. Ona doğru seslendim. Bana döndü. Yanına gittim ve 3 lirayı ona doğru uzattım. Buyur dediysem de o bana silik bir bakış atarak, "O parayı cebine sok. Bugünkü hasılatım oldukça iyiydi," dedi ve cebinden çıkardığı banknot ve bozuklukları bana gösterdi. O eksik dişlerini göstererek gülerken ben şaşkına dönmüştüm. "Hem sen öğrenciye benziyorsun, o para sana lazım olur," diye ekledi ve arkasını dönerek yolu zımparalamaya devam etti. Elim öylece havada kalmıştı. Nefes alışım normale döndüğünde de, "Madem öğrenciye bu kadar acıyorsun, o cebindeki paralardan 3-5 lira verseydin ya," diye seslendim arkasından. Ama beni duymadı.